Lütfen yardım et, lütfen.
Tuttum seni, hadi. Olamaz. Aa, hayır, bana zarar verme lütfen. Ne, neler oluyor?
Korkulacak bir şey yok. Sadece beyinlerimiz birleşiyor. Düşüncelerimiz bir oluyor, hafızalarımız bir oluyor, anılarımız da bir oluyor. Zaten öleceksin ama ölmeden önce sana bir şey anlatmak istiyorum. En baştan başlayalım.
Hayatıma bir insan olarak başladım. Masum bir çocuk, gerçek vücutlu, gerçek bir insan. Tuvalette hapis olmadan önce iyi bir çocuktum. Kendi işime bakardım. Ortalama notlar alırdım. Benim D J olma hayalim vardı. Müzik öğretmenim de bana güveniyordu. Bu da beni daha çok motive ediyordu. Ama diğer öğrencilere gelirsek... Eh, tam bir baş belaları.
Ya tanrım, o çocuk tam bir zavallı. Keşke hayatında bir kez olsun çenesini kapatabilse. Çok salakça davranıyor.
Beni salak yerine koyuyorlardı, umurumda değildi. Hayallerimin peşinden koşmam gerekiyordu. Bu aptallar bu hayalimi bozamayacaktı. Ama bu umursamazlığım korkunç bir şey yol açacaktı.
Hey çocuklar, şunu izleyin.
Ara sıra bana lakap takılmanın, dolaba tıkılmanın üstesinden gelebilirdim. Ancak bir gün işler kızıştı. O aptal çocuk arkamdan gizlice geldi ve, ve kafamı tuvalete soktu. O sırada bana girdap verdi. Tiksindim tabii ki. Ama bir süre sonra anladım ki tuvaletler iğrenç değildi.
<laughs> Umarım yüzmeyi seviyorsundur.
Neden yapıyorsun?
Çünkü o aptal çeneni kapatman için bir ders vermem gerekiyordu.
S- sen bunun için mi yani?
<laughs> Evet, bunun için insanlar bu videoyu görene kadar bekle. Belki çeneni kapatmayı öğrenirsin.
İnsanların bunu görmemesi gerekiyordu. Her ne kadar umursamayan biri olsam da. Bu benim onurumu kırardı. Önce arkadaşlarına gösterdi, onlar da diğerlerine gösterdi ve diğerleri diğerlerine gösterdi. Ama yine de yetmezmiş gibi tüm dünyaya göstermek istedi. İtibarım mahvolmuştu. D J'lik hayalim daha başlamadan bitmişti. Tanıştığım herkes tuvalet çocuk diyordu. O videolar izlendikten sonra daha fazla tuvalet suyuna maruz kaldım. Haftalarca, belki aylarca böyle devam etti. Elimden geldiğince engellemeye çalışmıştım. Ama olmadı. Artık ünlü bir müzisyen olmayı umursamıyordum. Kimse fark etmesin diye saklanarak gidiyordum. Ama sonradan sinirlendim. Okul değiştirmek zorunda kaldım. Hayallerimden vazgeçtim. Şarkımı tamamen bıraktım. Bu şakaların kurbanı olmak istemedim. Büyüdüğümde aile tesisatı işini devraldım. İstediğim şey değildi ama yapmak zorundaydım. Tuvalet sorunu çözmek için bir eve gittim.
Vay vay vay. Bakın kim gelmiş, en iyi tesisatçı skibidi tuvalet.
Bu o çocuktu. Ama bu artık geçmişte kalmıştı. Doğru. Bazı insanlar asla büyümezler, asla değişmezler. Ve o çocuk eski günleri tekrar kayda almaya kararlıydı. Arkamdan geldiğini göremedim. Yine kafamı tuvalete soktu. Sifonu çektiğinde ise bir şeyler ters gitti. Tuvalet bozulmuştu. Tuvalet beni içine aldı. O çocuk sonsuza dek gittiğimi düşünmüştü. Ama birkaç saniye sonra inanılmaz bir şey oldu. Bir tür tuvalet adama dönüşmüştüm. Belki de intikamımın gücü beni bu hale sokmuştur. En azından sadece kafamı kurtarabilmiştim. Sonra şarkı söylemeye başladım. Kabus gibiydi. Bu yüzden hemen sifonu çekti. Ama bu yeterli olmamıştı. Onun tuvaletinden başka bir tuvalete geçmiştim. Beni tuvaletten tuvalete gönderiyorlardı. Benden kurtulmanın kalıcı bir yolu yoktu. İnsanlara bana yaptıkları gibi şaka yapmak eğlenceliymiş. Bunca yıl sonra ilk defa bu kadar eğlendiğimi hissettim. Ama bu tuvalette kapana kısılmıştım. Her tarafımda duvar. Herkes sifonu çekerek beni başka tuvalete yolluyordu. Bu yüzden bir şey denemeye karar verdim.
Başkalarını bana katılmaya zorlayabilir miyim diye merak ettim.
Skibidi.
Ve işe yaradı. Artık ordu yapacaktım. Her birine kurban talep etmeye devam ettim. Güçlendim. Sonra gücümün boşa gittiğini fark ettim. Hem hayallerimi gerçekleştirdim hem de çok güçlü oldum. Şarkı söyleyerek intikamımı herkesten alacaktım. Sıra bana gelmişti. İntikam zamanı. Size devam etmenizi emrediyorum. Saldırın!
Saldırı.
İnanılmazdı. Sonunda özel güçlerimiz vardı. Kendi ordumu kurmuştum. Hiç kimse benimle dalga geçemeyecekti. O aptal adam da oradaydı. Hala elinde kamerayla duruyordu. Çok cesurmuş gibi, sanki bizi durdurabilecekmiş gibi her şeyi kaydediyordu. O küçük aptal kamerayı attık. Yüzmeyi seviyordur umarım. Bakalım tuvalet adam olmak hoşuna gidecek mi? O da bir kamera adama dönüşmüştü. O da kendini bir ucube gibi hissetsin diye gitmesine izin verdim. Ama büyük bir aptallık yaptım. Kaçmasına izin vermemeliydim. Çünkü o da bir direniş ordusu kurmaya başladı. Heh, daha doğrusu bir kabadayı ordusu. Yerin altında kameraman grubu bizlere karşı koymaya başlamıştı. Normal bir insan olarak saldırdılar ve başaramadılar. Bu yüzden kameraman üyelerine yeni bir hayat ve yeni güçler vererek dönüştürdüler. Bunu da kopyalamak için kameramanlar deneylerini yapmaya başladılar. Kameramanlar güçlenmişti ve birdenbire savaşın dengesi değişti. Bir katliam yaşattılar. Sayıca bizden üstünlerdi ve benim adamlardan üstünlerdi. Bu yüzden bir süre durduk ve geri çekildik. Daha iyi bir intikam için bir plan ve güçlenmemiz için zamana ihtiyacımız vardı. Ve sonunda...
Buraya geldik. Gücümüzü tekrar topladık ve siz kameramanlarının sonunu bugün getireceğiz. Dünyaya biz hakim olacağız. Biz.
Cesedimi çiğnemen lazım.
Madem ölmek istiyorsun.
Üç, iki, bir. Bu da ne böyle? Görünüşünü hiç beğenmedim.
Aa, hey, tuvaletten buraya mı ışınlandım? Aman tanrım, bu çok iğrenç. Neler oluyor, ben neredeyim? Aa, aman tanrım, bunlar çıldırmış olmalı. Her yeri mahvediyorlar. Poppy Playtime'da ne güzel yaşıyorum ha. Ortalıkta durmasam iyi olur. Bekle, bu da ne? İnsan kafalı tuvalet mi? Bu çok iğrenç ve korkutucu. Ve şarkı söylüyorlar. Evet, havalı değil. Ciddi misin? Tuvalet kafalı insan ve şarkı söyleyen şeyden lazer mi çıkıyor? Aa, bu iğrenç ve havalı. Ha, bekleyin.
Skibidi skibidi.
Ee, merhaba adamım. Aa, hayır, ölüyorum. Aa, kalbim duruyor.
Sadece kazağını ısırmış.
Teşekkürler dostum. Aa, şey, kafanda kamera var, farkında mısın?
Buradan çıktıktan sonra anlatacağım. Hey, bizden sayıca fazlalar, geri çekiliyoruz, hadi hadi. Lazerler tekrar harekete geçiyor.
Aa, bir tuvalete göre bu çok saçma. Ay şey, şey diyeceğim, kafanızdaki maske mi yoksa gerçek?
Gerçek kafa.
Ee, peki bu tuvaletler ne oluyor?
Skibidi tuvaletler ölümcül düşmanlarımızdır.
Tuvaletlerin ve kameraların bir çeşidi mi var? Mesela büyük kamera kafa gibi.
Bu gizli bilgi.
Pekala pekala, burası neresi bilmiyorum ama benim buradan gitmem gerek. Ben sadece normal bir insanım. Bu lanet olası yere ait değilim.
Yani sen buraya ait değilsin, öyle mi?
Yani aslında benim hikayem çok iğrenç. Tuvaletim gelmişti. Kullandığımda beni buraya ışınladı.
Görünüşe göre seni de ordularına katmak istemişler. Skibidi tuvaletin karanlık gücü eğer bekledikleri gibi farklı evrenlere de yetişiyorsa diğer dünyalardan da kurbanlar alabilirler. Bu hiç iyi değil.
Ee, şarkı söyleyen tuvaletler nasıl bu kadar güçlendi?
Pekala, sana hepsini anlatacağım. Bu dünyada sadece bir tane skibidi tuvalet canavarı vardı. Ama insanları kaçırarak onları da tuvalete dönüştürdüler. O insanlarla ordu kurdular. Etrafta ne kadar kişi varsa dönüştürüyorlardı. Ordu gitgide büyüyordu. İntikam almak için harekete geçtiler. Yıllarca kendileriyle dalga geçen, alay eden insanlardan intikam alacaklarına yemin ettiler. Gitgide büyümüşlerdi. Ama yeterince büyük değillerdi. Bu yüzden bir gece tüm dünyaya saldırı başlattılar. Herkesi dönüştürmek için. Ve hepsi dünyaya saldırdı.
Çoğu kişi tuvalet oldu ama hayatta kalan kişilere ne mi oldu? İşte onlar da kamera adam oldu. Yani biz yer altında direniş ordusu kurduk. Yeni güçlü bir teknoloji geliştirmek ve onlarla en üstün şekilde savaşmak için. Teknolojimizi ilerlettik ama tuvaletler her zaman bizden bir adım önde oluyor.
Bu çok çılgınca. Pekala, şu bahsettiğin teknoloji belki beni evime götürebilir.
Muhtemelen ama önce bizim için bir şey yapmalısın.
Aa, ama seni uyarayım. Benim tek özelliğim osurmak.
Tuvaletlere katılacaksın.
Hey, bırak yakamı. Kavga mı istiyor?
Burada dur ve hareket etme.
Bu da ne?
Seni bizden biri yapıyorum.
Hayır, bekle. Dur. Hey, bunu neden yaptın? Beni kandırman hiç hoş değil.
Bunu bir üniforma olarak düşün. Sana hangi konuda yardım edeceğini göstereyim.
Wow, bu büyük bir spiker. Daha çok hoparlöre benziyor.
Tuvaletler güç kaynağını çaldı. O yüzden çalışmıyor.
Onları neden roket gibi silahlarla alt etmiyorsunuz?
Denedik, çok denedik. Ama hiçbir etki etmiyor. Silahlar işe yaramadı. Bu yüzden başka şeyler denedik. İcatlar yaptık. Ama yine olmadı. Yeterince güçlü değiliz ama Spikerman'i çalıştırabilirsek bir şansımız olabilir.
Hey, neden ben?
Çünkü Skibidi ucubeleri seni görmedi. Onların üstüne gireceksin ve jeneratörü çalacaksın. Onu istiyorum, tamam mı?
Beni tanımayacaklarından emin misin?
Her ihtimale karşı kılık değiştirelim.
Evet, çok değiştim. Bunun gerçekten işe yarayacağını düşünüyor musun?
O tuvaletler tam bir aptaldır. Rahatlıkla üstlerine girebilirsin. Gidelim.
Buradan gitmeyeceğiz, öyle değil mi?
Endişelenme, temiz. Sürekli tuvalet gibi davran. Şüpheleri sakın üstüne çekme.
Merak etme, çok iyi bir oyuncuyumdur.
Pekala, sana güveniyorum.
Skibidi, skibidi, skibidi.
Hey, sen de kimsin?
Aa, ben şey, sadece başka bir iğrenç tuvaletim. Senin gibi canavarım. <laughs> Um, um, bizim üstümüze.
Nereye gidiyorsun?
<laughs> Skibidi, skibidi.
Neden?
Ee, çünkü klozetimin cilalanması gerekiyor. <laughs>
Ha, işte bu. Pekala, senden şüphe ediyordum az daha. Beni takip et.
Dediğim gibi tam bir aptallar. Hadi gidelim. Seni oraya götürecek. Ben gelemem. Sadece doğal bir tuvalet gibi davran. İyi bir tuvalet ol. Aa, bu çok garip bir terimdi biliyorum ama neyse.
E, ama ben şimdi... Aa!
Tamam. Doğal davran.
Skibidi, skibidi, bop bop, yes, skibidi.
Bence aradığım oda burası. Pekala. Sadece almalıyım. Ee, neden bir şey olmadı?
Uh-oh.
Hızlı koşun bacaklarım hadi.
Bana jeneratörü at, yukarı daha hızlı çıkarsın.
İyi fikir. Ve beni de yukarı çek.
<laughs> Üzgünüm Cabbar, bana iyi hizmet ettin. Ben ihtiyacım olanı aldım, bu yüzden senin de işin bitti. Bye.
Hayır seni hain. Ben savaşmaktan başka çarem yok. Hey, şarkı savaşına ne dersiniz? Ha, açıkçası bunun işe yarayacağını beklemiyordum. Pekala, gidip şu tuvaletlerin işini bitirelim. Hayır hayır hayır, tuvaletler böyle durdurulamaz. Daha yeni müzik işe yaramıştı. Oraya çıkıp şu tuvaleti şarkı savaşına çekmeliyim. <laughs> Titan Speakerman, fon müziğini aç. Evet, işe yaradı. Gerçekten işe yaradı.
Çok etkileyici. Direniş ordusuna hoş geldin Cabbar.
Geliyor. Ne tür bir cehennem dünyasına girdim böyle? Lanet olası tuvaletler çok güçlü. Geri çekilmeliyiz.
Hayır, vurulmuşsun.
Şimdi pes edemeyiz. Bunu kazanmanın bir yolu olmalı. Bunun olduğunu biliyoruz. Hey, size sesleniyorum. Beni duyuyor musunuz? Çok geç olmadan yeni icadımızı serbest bırakın. Ah Cabbar, bu benim son savaşım olabilir.
Hayır, bunu kazanacağız ve sen de bize yardım edeceksin.
Ah, bunu deneyeceğim.
Hayır. Ha, bunlar çok küçük ve korkutucu. Yeni icadımız bu mu yani?
İşte böyle. Hoşunuza gitti mi?
Aa, bu şeyin onları durduracağına emin misin?
Merak etme Cabbar, çalışmamız hakkını verecek. Ah, işte bu gerçek sınav. Hadi bakalım, en iyi vuruşunu yap tuvalet. Umarım bu işe yarar.
Evet. Tanrım, o şey yenilmez. Yani umarım öyledir. Aa, iğrenç. Ben bir tuvalet hoparlör mü oldum?
O patlama bedenlerimizi değiştirmiş olmalı. Geri çekilin, geri çekilin.
İşte buna alışabilirim.
İyi bir teknolojiye sahip olduğumuz için şanslıyız Cabbar. Eski haline dönebileceksin. Uh-oh.
Ne?
Bak.
Ha doğru, ellerimiz yok. Güzel. Klozetimizi okutamaz mıyız veya kafa okuma şeyi yok mu yani?
Hatırlamıyorum.
Bir dakika, bir şey hissettim. Sen de tuvalet olduğundan beri bir şey hissediyor musun? Ben hissediyorum çünkü.
Bekle, hissetmekle kalmıyor, görebiliyorum. Skibidi tuvaletlerin mekanı olmalı. Onların vücudunu alınca onların sahip olduğu her şeyi alıyoruz. İşte bahse girerim, o şeyin içinde skibidi tuvaletlerin planları vardır. Görünüşe göre bu tuvalet gövdeler tamamen işe yaramaz değilmiş.
Ama yine de iğrenç.
Bu kadar tuvaletlik yeter. Biraz da insan olalım ha? Hepimiz bunu özlemiştik. Bundan eminim. Vücudumuz değişmiş olabilir ama davamız aynı dava. Bence bu kamera aptallarını tamamen yok etmek için ihtiyacımız olan şeydi. Üstümüze girip yeni planlar yapmalıyız. Gücümüze güç katıp düşmanlarımızı yok edelim. Hadi girelim.
Skibidi, skibidi. Pardon. Skibidi. Em, bu çalışmıyor. Şarkım. Hayır, şarkımı kaybettim. Siz yapın.
Skibidi, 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 skibidi.
Tamam, tamam susun. İğrençsiniz. Hiçbirimiz anüse erişemiyor gibi görünüyor. Ama önemli değil. Sanırım gideceğimiz yeri biliyorum. Yani yeni merkeze.
Aa, şimdi bu üssün içi de kirlidir. Kamera olsaydık temiz merkezimizde dolaşırdık. Ama yine de bu kapıyı nasıl açacağız hala bir bilgim yok.
Merak etme, sana nasıl yapıldığını öğretebilirim. Şimdi izle.
Skibidi, skibidi.
Aman tanrım aman tanrım vay canına. Garip bir şekilde güzeldi.
<clears throat> Teşekkür ederim.
Bir plan yapmalıyız. Bu dünyayı yok etmemizdeki tek sorun lanet olası kameralar. Onlar bizi mahvetmeden biz onları yok etmeliyiz.
Merhaba tuvalet kamera kardeşlerim. Bugünkü intikam yetmedi. O korkunç skibidilerin şehirlerimizi mahvetmesinin hiçbir şekilde intikamı alınmaz. Şimdi iğrenç porselen klozetleriyle bizi lanetlediler. Onları yenmeli ve doğal düzeni yeniden sağlamalıyız.
Söylemesi çok kolay tabii. Skibidiler insan vücudunu aldı. Onların eli ayağı var. Bizimse sadece kafamız.
Eğer onları yenmeyi düşünüyorsak biz de yeni beceri ve güçlerimizi kullanırız. Onlar da tüm teknolojilerimize erişebilecekler.
Ama bu palyaçolar onları nasıl kullanacaklarını bilmezler değil mi?
Biliyorlarmış. Saldırın!
Bu ne? Bu çok güçlü.
Hepsini yok edin. Hiçbirini hayatta bırakmayın.
Geri çekilin, geri çekilin.
Wow, görünüşe göre biz hiç olmadığımız kadar çok güçlüyüz. Bu çok güzel.
Biz sandığımızdan çok daha güçlüyüz. Skibidi şarkısını söyleyin.
Skibidi, skibidi, skibidi.
Ha, neler oluyor?
Bence şarkıyı yöneten kişinin gücü artıyor.
Evet, bu savaşı kesin kazanacağız.
Eğer onların mercekleri güçlüyse dev bir merceğin neler yapabileceğini hayal edin. Çocuklar, bedenimizi geri alıyoruz. Pekala. O patlama her ne yaptıysa bizi bu duruma soktu. O patlamayı tekrar yaparsak bedenlerimizi geri alırız.
Skibidi, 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 skibidi.
Onları neyin beklediğini bilmiyorlar.
Hazır olun, zamanı geldi.
Oraya gidelim ve onlara elimizdekileri gösterelim.
Unutma Cabbar, sen bizim yeni gizli silahımızsın. O yüzden ölmemeye çalış.
Evet, genelde ben ölmekten kaçarım. Bu yüzden hatırlatmana gerek yoktu.
İşte geliyorlar. Kendinize hazırlayın kameralar.
Sizin yerinizde olsam buraya kesinlikle gelmezdim. Yok olacaksınız.
Rüyanda görürsün Skibidi ışını. Ateş! Ne?
<laughs> Güçleriniz icatlarımıza karşı işe yaramaz. Saldırın!
Sanırım zamanı geldi. Hadi Cabbar.
Ahem, Bu işi bana bırakın.
Skibidi bop bop skibidi dee.
Hayır, bu benim yeteneğimdi.
<laughs> Beni yenene dondurma. Mercekleri yok, vurun.
Wow, biz de gizli silahlar kullanıyoruz. Görmek ister misiniz?
Bekle, bu olamaz. Bu da ne? Bize karşı kendi robotumuzu kullanıyor.
Evet ama lazerler geçen sefer öldürdü. Bana karşı hiç şansı yok. Hazır.
Bir dakika. Cabbar dur, bunu yapma. Her şeyimizi, tüm gücümüzü kaybederiz.
Ateş!
Hayır! Tanrım, ne yaptın? Bunu tamamen bitirmeye çok yakındık.
Ha, kollarımı ve bacaklarımı özlemiştim.
Vay vay vay. Görünüşe göre herkes eski gücüne geri döndü.
Koşun!
otuz gün boyunca videolarımıza en çok beğeni ve yorum yapan beş kişiye sürpriz hediyeler yollayacağız. Kazanan beş kişi otuz gün sonra açıklanacak. Sizin yerinizde olsam yedi yirmi dört üç yüz altmış beş gün ölene dek beğeni ve yorum yapardım.
Şu yalanı bırak da videoya geçelim.
Yalan değil, herkes beğenip yorum yapsın. otuz gün sonra görürüz. Bu arada çok fazla yorum gelirse mavi etek giyecekmiş.
Hadi Mavi'nin giydiği eteklere bakalım. Hangisi daha güzel duruyor sizce?